Katip Otomasyonu çoklu atama özelliği ile tek sayfada birden fazla firmaya aynı anda atama yapabilirsiniz. Çoklu atama yap butonuna tıklayarak sözleşmelerinize atama yapmaya başlayabilirsiniz. Sicil numaralarını arattığınızda her bir personel tipi için toplamda kaç tane atama yapılabileceği gözükmektedir. SGK sicil numaralarını yazacağınız bölümde birden fazla sicil numarası ekleyebilirsiniz. Bu bölüme sicil numaralarını eklerken alt alta yazmaya ve rakam hariç başka karakter kullanmamaya özen göstermelisiniz. Sicil numaralarını kopyala yapıştır diyerek bu kısma ekleyebilirsiniz. Sicil numaralarını sorgulamak için A sınıfı bir uzman ya da hekim sorgusu seçerek devam etmelisiniz. B veya C sınıfı uzman seçildiği takdirde tehlike sınıfı onları aşıyorsa sorgu sırasında hata alınabilir. Çıkan ekranda atanabilir hekim, uzman ve DSP sayılarını görebilirsiniz. İsterseniz sicillerinize yenilerini yine bu listeden ekleyebilirsiniz. Eklenen siciller bir önceki arama listenizin en altına eklenir. Eklediğiniz listede çalışan sayısı 0 olan firmaların sicillerini görebilirsiniz. Alt kısma indiğinizde firma bilgileri, sicil numaralarını görebilir, bu bilgileri kopyalayabilir, istediğiniz yere yapıştırabilirsiniz. Kopyaladığınız bilgiler firma adı, sicil numarası, çalışan sayısı, tehlike sınıfı ve atama durumu gibi bilgileri içerecektir. Atama yapmak istediğiniz uzman ya da hekimi seçebilir, atama planını ekle butonu ile planlayabilirsiniz. Listeden çıkar butonu, listede görmek istemediğiniz firmaları listeden çıkarmaya yarar.
Eğer firmalarınıza diğer personellerin ataması mevcutsa bunu devam eden sözleşme açıklamasıyla görüntüleyebilirsiniz. Atama planına ekle dediğiniz firmaları listeden çıkarabilir, plan raporunu indirebilirsiniz. Atama planına yaptığınız firmayı listeden çıkarabilir. Çıkarmak istediğinizde bunun için tekrardan bir uyarı butonu alabilirsiniz. Buna tıkladığınızda atama planı yapsanız dahi listenizden çıkmış olacaktır. Atamaları gerçekleştirmek için planladığınız uzman, hekim ve diğer sağlık personeli için raporu indirdiğinizde karşınıza planlanan atama süreciyle ilgili detaylı bilgiler gelmektedir. Bu bilgileri kontrol edip tamam butonuna tıkladıktan sonra atamaları gerçekleştir butonuna tıkladığınızda atama süreci o zaman başlamaktadır. Atamaları gerçekleştir butonuna basarak emin olduğunuz atamaları başlatabilir. Süreciniz artık planladığınız atamalar üzerinden toplu olarak atamalarınızı yapabilirsiniz.
Atamalar tamamlandıktan sonra sonuçları gösteren Excel raporu otomatik olarak bilgisayarınıza kaydedilir. Yine firma isimleri, tehlike sınıfları, çalışan sayısı, atanan uzman, hekim ve diğer sağlık personeli gibi detaylı bilgileri bu Excel raporunda görebilirsiniz. Veriler güncellendikten sonra listedeki firmalarınız atama durumları da güncellenmiş olur.